Uzak Şehir masalında gerilim artıyor. Heyecan giderek yükseliyor. Alya, Cihan'dan uzaklaşmak istese de bu çabası boşa gidecek. İkilinin geçmişten gelen güçlü bağı, onları büyük bir aşkın içine sürükledi ve artık geri dönüş yok. Cihan, Alya'ya ne kadar bağlandığını fark ediyor ve onu kaybetmemek için her şeyi göze alıyor. Ancak Ecmel gerçeğinin ortaya çıkması, Alya'nın bazı gerçekleri öğrenmesine neden olacak ve bu durum Cihan'ı köşeye sıkıştıracak. Alya kaçmaya çalışsa da Cihan buna asla izin vermeyecek. Ancak onu bekleyen büyük bir hayal kırıklığı olabilir. Öte yandan Sadakat, Alya'ya yakınlaşmaya çalışacak. Peki, bu durum dengeleri nasıl değiştirecek? Bu büyük heyecanın devam etmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizce Alya ve Cihan'ın kaderi ne olacak? Yorumlarınızı bekliyoruz.